Ha, buradan görüyor mu? Hı. İşte aracın park yerinde e, aynası kırılmıştı. İnternetten e, araştırarak bir firma bulduk. Firmada bayağı bir e, şeyi firma. E, çakma firma değil. Araştırmasını da yaptım. Firma bu. on altı Mart'ta e, görüşmelerimiz yapıldı. Pazarlıklarımız yapıldı. Onaylandı. Sesli ve yazılı e, görüşmelerimiz oldu. Parçayı siparişi verdim. Burada hepsini A'dan Z'ye e, belgeli olarak zaten hepsi var. E, parçanın kargoya verildiğini söyledi arkadaş. Ondan sonra e, kargoyu bekledik. Burada
Ee, birazdan I B A N gönderiyorum abi. Bir saate de çıkarttırırım kargodan.
I B A N'ı gönderdim diyor. I B A N'ı gönderiyor. Sonra gönderdim diyor.
Tabii tabii abi, verdiğimde ben sana bütün bilgilerini gönderirim.
Bilgilerini gönderirim diyor, takip kodlarını falan. E, arada bir yine e, iletişim geçtik. Telefonu açtı ve şu anda ulaşamıyorum. E, bugün de savcılığa resim başvurumu yaptım. Ya en son hatta okuyor. Savcılığa gideceğimi falan söylüyorum. Hepsini söylüyorum. Okuyor ama dönmedi. Şu anda ben mağdur oldum. Mağdurluğum şöyle, para olarak çok önemli olmasa bile başkalarının da canı yanmasın. Çünkü bunlar bu işi biraz kolay para kazanma işine çevirmişler. İşte arabanın aynası kırıldı. Park yerinde aynaya kırmışlar. İnternetten e, araştırma yaptık. E, firmayı da araştırdım. Yani az çok bir e, köklü firmaya benziyor. Siparişi verdik on altı Mart'ta. E, tabii görüşmelerimiz oldu. Hem e, konuşmalı hem e, şeyli, yazışmalı. İ B A N'ı verdim. E, İ B A N'ı verdi bana. İ B A N'a parayı yatırdım. dört bin lira. Anlaştık. Pazarlık yaptık hatta anlaştık. E, kargoya verdim dedi. Kargo bilgilerini istedim. Vereceğim dedi. Bayağı bir görüşmemiz de oldu. E, sonrasında irtibat kesildi. Arada bir telefonu açtı. Hemen direkt yüzüme kapattı. E, dün de artık tamamen iletişim kesildi. Firmada bu şekilde bir şey kullanmışlar. Hatta burada görselinde de e, bayağı bir e, şey firmaya benziyor. Köklü firmaya benziyor. Burada amaç benim verdiğim dört bin lira değil. E, bu gibi insanların, benim gibi insanların üzerinden para kazanmaları, kolay para kazanmaları. Bunu önleyelim. E, sessiz kalmayalım. bir lira da aynı, on bin lira da aynı. Herkes benim gibi duyarlı olsun. Bunlara deşifre edelim ve kesinlikle e, bunların yanına kar kalmasın. Bunların yanında kar. Çünkü bir de psikolojikmen e, insanlar biz rahatsız oluyoruz. Onların yanına kar kalmasın. Bunları deşifre edelim kardeşim.